Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Vel asrı innel insane lefi husrı İllellezine amenü ve amilis salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabrım Bismillahirrahmanirrahim Lila fi gureyş İlâ fihim rühlete şitâyi ve sayf Fele rbe rabb hazel bait ellezi et min ju'i ve amenehum min havf sadagallahul azim subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi <laughs> rabbil alemin tekabbel minna ve şemirzana verham mevtane bi hürmetil 法提哈。